Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte New Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer ikinci sesli video. Bir tane sesli video atmıştım ama yani bozuk sağlamız ya. Yani 240 P ne öyle bir şey diyorlar yani ona. P gösteriyordu yani, ne diyeyim daha. Bugün sizlerle birlikte Tara oynamak istiyorum. Tara ile birlikte. Her şey tamam. Knockout oynayalım. Knockout. Darboğaz. Dün yok, o bir gün mü attım? Aa, ne zaman attım o video? Her attığım video var ya, ona 500 izlenme geldi. Teşekkür ederim. Benim shortlarım az izleniyordu. Yani. Gitti. Gitti. Bir dislike atalım. Hop hop. Hayır ya. Çıkarttım bir de onu. Kazanacağız, merak etmeyin. Kazanacağız, kazanacağız. Ama bu Crow'la Leon hiçbir şey yaramıyor. Bir tek işe yarayan benim, yemin ediyorum yahu. O bana tutturursa işim bitti. İşim bitti. O an. O an bitti işim. Hayır, hayır, hayır ya. Bak, kaybedersen sana ağır söverim. Kaybedersen sana ağır söverim ha. Ağır söverim. Güzel. Güzel. Leon burada bir bir kaldılar kitle birlikte. Hadi. Hadi. Ay ananı ya. Uf, ilk turunu kaybettik. Tekrar tekrar basmayacağım. Direkt girelim oynamaya. Ya zaten Crow ve Leon hiçbir şey yaramadı kalmadı. Crow NPC gibi gitti, daldı içeri, dat dat öldü Crow. Şimdi lan aynı adam mı lan bu? Bir dakika. Aynı adam mı? Lan aynı adam mı lan bu? Bakacağız, bakacağız. Aha, burada iki tane kill görüyorum. İki tane kill yatıyor burada. Burada iki tane kill yatıyor ve gitti. Kill de ben aldım. Gidelim arkadaşlar. Hadi hadi birlikte. Orada. Orada abi. Oradasın. Öldün. Bir tane müzik vardı. O aklımda sürekli. Belki şimdi müzik falan açalım, bilmem. Onu Allah bilir arkadaşlar. Ben bilemem. Belki müzik açamadım. Belki müzik açmaya param yetmedi. Of, güzel. Güzel bir kill aldık. Willow'u işini bir bitirdik. Hayır ya. Orada Ultini attım ama neyse neyse, kazanırlar. Kenji falan filan var. Yani Kenji güçlü bir karakter. Yani gerçek Brawl Stars'a gelmedi ama ben Null'da oynuyorum. Yani Null'da geldi şu an. Ve Kenji'nin işi, oha, Colt dayandı. Neyse, Allah'tan kazandık ama bakalım Leon'la lider almış savaş günü. Ama bu Leon aynı mı? Vallahi aynı. Vallahi aynı. Bak burada Tamam 753 aynı var. Vallahi aynı. Aynı kişi ardı ardı geldi. Çok iyi. Şimdi <laughs> bakalım kim geldi? Todex Pro. Todex Pro demek istedi galiba. PR yazdığına göre. Tamam. Bismillah. Gidelim hemen. Gidelim hemen. Bismillah dedik. Bismillah dedik arkadaşlar. Gidiyoruz hemen. Gelin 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 dostlarım. Gelin benim kardeşlerim. Bir tane kardeşimiz vefat etti ama. Kenji ha. Kenji ha. Ayağını psycho. Yani ne diyeyim daha. Yani Mo var. Kenji var. Daha bizim alnımıza koyacak başka kim kaldı ha? Bak ultim var, yaklaşma. Bak ultim var, bana yaklaşma, tamam mı? Kışının sonu hayır getirmez bro. Hayır ya. Ay 3 3 ikisi de birden vurdu bana. Ama sinirlendim, bunu koyayım be. Tamam. Mo Mo Mo. Mo'ya yakalanmadan, Mo'ya yakalanmadan, Mo'ya yakalanmadan. Hayır ya, işe yaramadı ya. Ben tara almayacağım bundan sonra. Ben kötü değilim. Ben kötü oynamıyorum. Kötü oynayan benim takımım. Görmüyor musun? Vuramıyorum onu koyayım. Şimdi bu tür kaybedelim var ya, öyle bir söveceğim ki. Çok. Bakalım ne olacak? Ne bitecek? Ne yaranacak? Tamam. Ama Kenji ile Mo kaldı. İki tane karakter kaldı. Korkmuyor da değilim ama kaybedebiliriz yani. Bunun korkusu da var bende. Ve Mo gitti. Oy tamam. İki tane karakter kaldı. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama neyse. Hadi hayırlısı be. Hadi hayırlısı, kazanabiliriz. Hadi hayırlısı, kazanabiliriz ya. Hadi hadi hadi. Hadi kazanabiliriz. Hayır. Hayır, böyle işim ben ta ne diyeyim daha. Amına yani sövmek de istemiyorum. YouTube banlayabilir beni. Yani YouTube böyle kanalımı banlayabilir. Yasak getirebilir. Neyse.
Bu arada ben Roblox'a girebiliyorum çünkü Türkiye'de yaşamıyorum. <laughs> Roblox videosu da gelir, Doors falan filan anladınız işte ondan. Şimdi bastırım atalım. Ben bir şarjı karakter atacağım. O yüzden Mortis ya da Surge olabilir. Surge'da da iyiyim ben. Surge. İskelet Surge yeni kostüm. Bunu aldım bu arada ben yani. Ben en çok hoşuma giden bu yeşilimsi oldu. Yeşilimsi mavi öyle bir şey. Yani onun hoşuma geldi yani. Çok güzel kostüm değil mi? Hadi. Bakalım. Bu neymiş? Ha. Ben bunu istiyorum yani iki yere ayrılmasın. Duvara çarpınca iki yere, yani savaş topunda falan onu seçebiliriz. Yani öldüğümüz iki seviye olduğumuz zaman iki seviye. Öldüğümüz zaman iki seviye olarak devam ediyoruz ama yani şimdi eğer hayır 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 hayır, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey ben kabul etmiyorum orada. Hadi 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 hadi, yes. Kralsın. Kralsın bu arada. Kralsın. En kral sensin bu arada. Fiso fiso. Kazandık. Hayra yine. Aynı hayra galiba. Bakacağım şimdi bakalım. Demin bir tane hayra gelmişti. Bakalım o hayrayla aynı mı? Bilmiyorum, Noob vs oynayanlar. Tamam oradasın. Gördüm seni. Ahbap. Boom. Ah, hayır. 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 Ne oldu, kazanalım. Kötü oynadım. Surge kötü oynadım. Demek ki bu map'te Surge kötüymüş. Anladığımız kadar map'te Surge kötüymüş. Artık kazandık. Neyse neyse, yıldız oyuncu Mortis oldu. Ben de Mortis almak istiyorum. Mortis map'te iyi mi? Ya da Sandy ya. Hayra video atmıştı. Sandy terifliyor, diyor ki Sandy çok iyi ama. Ben o Sandy'yi seçiyorum. Bu Neon Deniz Anası Sandy'yi seçtim. Pimlerine bakalım. Bence buraya bunu ekleyelim. Hiper basarsan bu pimi kullanmalıyız. Güzel bir pim. Buradan da kızmanı seçelim. Kızmak. Tamam, bitti. Şimdi seçelim ve oynayalım. Bu video 10 dakika falan sürer büyük ihtimalle. 10 dakikadan sonra da yani bir tur atıp videoyu kapatacağım. Çünkü çok video atarsam, çok uzun video, mesela 20 dakikalık falan atarsam hiç kim izlemez. Değil mi? Aha. Ananı avradını.
İnfaza uğradık arkadaşlar. Hayır ya, o kadar aks bastım bir de. Yani yani ben yani malım ben, anladınız da ondan işte. Gitti bitti artık yani. Yani bomboşa bir de Colette ağlıyor ya. Ben Colette sevmiyorum ya. Colette anime kızına benziyor. Ben istemem. Ben animeleri sevmem aga. Animelerden nefret ederim. Animeleri hiç sevmiyorum yani. Anime seven var mı aranızda? Yorumlara yazsanıza. Colette animeye benziyor, anladınız mı? Bir de onun yeni kostümü var ya, o çıktı. Onu o kadar nefret kusuyorum ki artık. Gitti. Gitti mi? Gitmedi. Ananı gitmedi ya. Bak şimdi hayran dislike atıyor ya. Şikayet edebilir miyim bunu ya? Şikayet edebilir miyim bunu? Orospu şu dislike atıyor. Orospu şu dislike atıyor. Bak. Bak. Colt alıyoruz. Aldım mı Colt? Tek başıma giriyorsun. Girdin mi? Bitti artık. Bu tur kazanırsak videoyu kapatıyorum. Yani yoruldum artık. Yani anlıyor musunuz? Beyin hasarı yedim. <laughs> Şimdi bakalım Kenji var. Kenji kötü bir karakter. Kenji'den herkes nefret edeceğiz. Herkes nefret edecek. Etmeli zaten. Bak kutuya vurmuyorum, görüyor musun? Onun için hiç şey ananı avradını vurdum kutuya. Kutuyu alırsam var ya senin götüne öyle monte edeceğim ki. Gel buraya. Senden bir ulti kasalım biz. Ulti kasalım biz. Ağlama orospu çocuğu, ağlama. Ulti kasacağım senden. Ananı avradını. Oy oy ağzıma sıçtılar. Üçlü combo yaptılar, ağzıma sıçtılar yani böyle bir şey olamaz. <laughs> Ağlayacağım ya, diş çıkıp ağlayacağım ya burada. Yemek paketleri var, yemek paketleri mi, kutuları mı, öyle bir şey. O şey ne gelirse karakterler aşırı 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 fazla güçlü olurlar. Bakalım şimdi. Bunu alalım ilk önce. Hiç kim şimdi bizi geçemez diyorum ya. Hiç kim şimdi buraya gelemez. Yani belki saklanarak kazanırız. Anladın işte o mantık gitti. Allah rahmet eylesin. Çok çok kötü adamdın. Piper. Oh, son anda kurtulduk. Çok korkutucu ya. Piper orada hala. Piper, nişancılığımız ikimizin de kötü, bok gibi. Anladın işte ondan. Gitti. Böyle adam alırlar. Böyle. Adam olacaksınız. Adam. Oy, oy, Piper mı vardı orada? Piper beni sikti.
O kadar yük vardı bir de bende. O kadar yük vardı bir de bende. Amber kendini vefat ettirdi. Yani kendi canını kırdı. Öyle bir şey arkadaşlar. Çok kötü. Amber kendi canını kıydı arkadaşlar. Bakalım bu yükleri alabilip geri dönebilecek miyiz? Döndük. Döndük mü? Döndük. Tamam. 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 Sakin olacağız. Sakin. Aldım onu. Ben almadım. Ben almadım. Ben alamadım. Aslında ben alacaktım ama alamadım yani. Alamadığım için kendimi affetmeyeceğim. Kendimi, oy güzel. Güzel. Tam bana yakışacak bir şekilde onu aldık, güzel. Güzelce onu aldık. Tam bana yakışır bir şekilde aldık onu. Tam bana yakışır bir şekilde aldık onu. Oy, anamı ağlattı biliyor musun? Piper'ı öldüreceğim ben. Sıktı beni Piper. Bekle şimdi Piper. Piper'ı ağlatacağım Piper'ı. Ağlatacağım. Şimdi Enzo doğdu. Bir saniyem kaldı. O da ben de doğdum. Ben de doğdum abi. Abi ben de doğdum abi. Ben de doğdum abi. Abi ben de doğdum. Abi ben de doğdum abi. Abi abi ben de doğdum. Aa, ay. Ama koymazsanız çok teşekkür ederim. Ama ikinci, üçüncü oldu. Üçüncü. Ya da iyiydik arkadaşlar. 5 kişi öldürdük. Yine de iyiydik. <sighs> Tekrar denemek istiyorum. Tekrar. Bu sefer yapacağız. Bu sefer yapacağız eminim. Yapacağız ve videoyu bitireceğiz. Video 13 dakikaya geliyor. 14 dakikaya, 15 dakikaya geliyor. Tamam. Bizde Pam var. Mortis var bir de. Hadi be, hadi be Mortis. Ve Squidward ya. Komik, anladın işte. Tamam. Tamam tamam tamam. Benden korkun aga. Benden korkulur, anladın işte ondan. Anladığın şey, anladığın şey, anladığın şey işte, anladığın şey. Siz kaçın, ben burada avlanmak istiyorum. Avlanacağım ben burada. Mo var, sıçan var orada, sıçan. Sıçan. Sıçan var orada, sıçan. Sıçan işte arkadaşlar, sıçan. Niye anlamak istemiyorsun? Sıçan işte o arkadaşlar. Yanlış bir şey mi söyledim yoksa? Oha, altı yüklü Kenji ağzıma bile sıçar biliyor musun? Ağzıma bile sıçar biliyor musun? Ağzıma bile sıçar. Hayır, hayır ya. Bir şey demiyorum. Talihsiz bir şey. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim artık. Yani kanala abone olun, like atın. Daha böyle sesli videolar gelsin. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki sesli videoda görüşürüz. Bay bay.